Günaydın sevgili çocuklarım. Şimdi bugün sizinle matematik çalışma kitabındaki konu değerlendirme sorularından birkaç tanesini çözeceğiz. İlk önce birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz çarpma işlemi ile ilgili ve bu tablo soruları genelde karşımıza hep çıkıyor. Şimdi bu tablo sorularında gördüğünüz gibi bilinmeyen yerler var. Bu bilinmeyen yerleri şu çarpı işaretini gördüğümüz işlemle yapacağız. Ve ilk üç soruyu da burada gördüğünüz şekilde buradaki tabloya göre yapacağız. Aslında çok kolay ama bilmediğimiz bir konu olduğu zaman biz her zaman bir korkuyoruz. Korkmaya hiç gerek yok. Diyor ki bize işlemimiz çarpma. Çarpma işlemimizi yaparak A'yı, B'yi, C'yi, D'yi, K, L, M ve N harflerinin olduğu yerleri bulmamızı istiyor. İlk önce üzerinden giderek yapalım. Bu sırayı üç ile çarpacağız. Bu sırayı da dört ile çarpacağız. Kitabımızın üzerine de yazabiliriz. A harfinin işlemini bulmak için üç çarpı iki yapmamız gerekiyor. Yani yukarıdaki sayı ile soldaki sayıyı çarparak A'yı bulacağız. üç çarpı iki eşittir altı. Yine yukarıya çıkacağız ve sola gideceğiz. Yani üç çarpı altı. C'yi bulmak için de üç çarpı altıyı yapacağız. Bu da on sekiz. Hadi B'yi bulalım. üç çarpı beş. Üzerinde de yazalım. Bu da on beş eder. D'yi bulalım. üç çarpı dokuz. Buraya yazalım. yirmi yedi. Gördüğünüz gibi üçer ritmik sayma şeklinde. Üçer ritmik saymanın iki ile çarpımı, beş ile çarpımı, altı ile çarpımı ve dokuz ile çarpımı. Gelelim dörder ritmik saymanın yine yani dörtlerin iki ile çarpımı, beş ile çarpımı, altı ile çarpımı ve dokuz ile çarpımını bulmamızı istiyor bizden. dört çarpı iki, dört çarpı beş, dört çarpı altı ve dört çarpı dokuzu bulmamız lazım. dört çarpı iki yani dört tane iki veya iki tane dört. sekiz eder değil mi? K'yı bulduk. dört çarpı beş veya beş çarpı dört ne yaptı? yirmi oldu. altı çarpı dört veya dört çarpı altı yirmi dört oldu. dört çarpı dokuz veya dokuz çarpı dört biliyorsunuz çarpma işlemlerinde yerler değişse de sonuç değişmiyor. dokuz kere dört otuz altı. Şimdi gelelim birinci sorumuza. Birinci sorumuza diyor ki A sayısı ile N sayısının çarpımının işleminin sonucu kaçtır? Bulalım biz. A sayısı neredeydi? Buradaydı.
altı. N sayısı neredeydi? Bulalım N sayımız neredeymiş? Neredeymiş? Buradaymış bak. N sayımızı da bulmuşuz. otuz altı. Bu ikisini de çarpmamızı istiyor. İstersek yan yana yapalım. İstersek alt alta yapalım. Sonuç değişmez biliyorsunuz. Hatırlayalım. Önce birlikleri çarpıyorduk. Daha sonra onlukları çarpıyorduk. Hadi yapalım. Altışar ritmik sayacağız. Bu bizim topumuz. Topumuz önce birliklere çarpacak, sonra onluklara çarpacak. altı kere altı, otuz altı, üç elde. altı kere üç, altışar altışar üç tane sayıyoruz. altı kere üç, on sekiz, üç de elde var, yirmi bir. Ve cevabımız çıktı gördüğünüz gibi. İşaretledim. Geldim diğer soruya. İkinci soruyu da yine yukarıdaki tabloya göre çözeceğiz. L'yi ve C'yi çarpmamı istiyor bu sefer. L'yi bulalım. L yukarıda neredeydi? Burada. L sayımız yirmi. Hatta şöyle yapalım. L'nin altına yazalım. C sayımız nerede? Bakalım burada. on sekiz. Biz sıfırla çarpmayı öğrenmiştik. Bu sıfırı buradan alıyorum. Buraya koyuyorum. Kolay çarpma. onla çarpar gibi. Şimdi on sekizi de iki ile çarpacağım. Önce birlikler. iki kere sekiz, on altı, elde var bir. iki kere bir, iki, bir de elde vardı üç. İşte cevabımız çıktı. üç yüz altmış. Hangi seçenekte üç yüz altmış var? A'da var. Bunu da bulduk. Geldik üçüncüsüne. Tabloya göre M'den büyük en küçük doğal sayı ile B'den küçük en büyük doğal sayının çarpımı kaçtır? Burada bizim için önemli olan M. M sayımız kaçmış bulalım. Tabloya bakalım yine. M sayımız buradaymış ve yirmi dörtmüş. Hemen yazdım. M sayısından, yani bu tablodaki M'den büyük en küçük doğal sayı. Bundan M'den büyük olacak. Yani şuraya doğru ilerleyecek. M'ye mesela yetmiş deriz, doksan deriz, yüz deriz. Ama buraya yazılabilecek en küçük doğal sayı demek bundan bir büyüğü olan demek. Bu yirmi dörttü. Bu da yirmi beş olacak. B'den büyük en küçük doğal sayı. B'yi bulalım. B nerede? Burada. Bu da on beşti.
B'den küçük en büyük doğal sayı. Bu sefer küçük tarafa doğru gideceğiz. Yani ilerlemeyeceğiz. Buradan ta bire kadar gidebiliriz ama bir, iki, üç diye yazabileceklerimizin en büyüğü yani on dört. Demek ki bu iki sayının çarpımını istiyor bizden. Hadi çarpalım. on dört ile yirmi beşi bir çarpalım. Şöyle yapayım. dört kere beş yirmi, iki elde. beş kere bir beş, iki de elde var yedi. Şimdi aşağı kata indiğimizde biliyorsunuz onla çarpar gibi olduğumuz için bu onluk basamağı olduğu için buraya onlun, onla kısa yoldan çarpmayı öğrendiniz. sıfır ekliyoruz. Şimdi tekrar on dört sayısıyla ikiyi çarpıyoruz. iki kere dört sekiz, iki kere bir iki. Topluyorum. sıfır, yedi, sekiz daha on beş, bir elde var üç. Cevabımız üç yüz elli. İşaretleyelim. Evet, tabloya göre soru çözmenin, çarpma işlemi tablosuna göre soru çözmenin üç örneğini yaptık. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.